Tıkınırcasına yeme bozukluğu. Şimdi ilginç isimli bozukluklarımızdan bir tanesi. Tıkınma şeklinde yeme de söyleyebiliriz. Çeşitli Türkçe çevirileri yapmak mümkün. Ama anlattığım zaman size zaten ne olduğunu çok açıkça anlayacaksınız. Tıkınırcasına yeme bozukluğunda insanlar bir oturuşlarında, yani bir atak sırasında aşırı fazla kalori alırlar ve bu sırada da yemek üzerindeki kontrolleri tamamen kaybolur. Şimdi bunun tanısını koyarken neler olması lazım? Şunlardan üçünün olması gerekiyor. Bir kere çok hızlı yemek, normalden daha da hızlı yemek, aşırı doyana kadar, yani rahatsız olacağına kadar yemek yemek, yerken yani aç olmadığın halde yemek yemek, yalnız yemek yemek, yemek yedikten sonra duyulan suçluluk duygusu, utanç, depresyon ve bir şekilde tiksinme. Bunların olması gerekiyor tanıyı koymak için. Şimdi bir de sıklık önemli tabii. 3 ay boyunca haftada en az bir kere olması lazım. Yoksa yani yılda bir kere olan bir şey her ne kadar pozitif bir durum değilse de bir hastalık olarak tanımlanacak kadar ağır da olmayabilir. Şimdi bu tıkınırcasına yeme ile bulimiyanın farkı ne? Bulimiyası olanlar da tıkınırcasına yiyor ama bulimiyası olanlar yedikten sonra o suçlulukla ve kendini kötü hissettiği için onu düzeltmeye çalışıyor. Yani ne yapıyor? Ya kusuyor, ya ilaç alıyor, ya aşırı egzersiz yapıyor. Dolayısıyla kiloları genelde normal seviyede kalıyor. Bu tıkınırcasına yeme bozukluğu olanlar da bunları yapmıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Genelde tabii obez oluyor. Yani o kadar fazla yedikleri için. Şimdi bu en tipik ve en önemli buradaki durum yemekteki kontrolün kaybı. Şimdi bunu hissetmek ve bunu farkında olmak önemli. Çünkü mesela çocuklarda bu yenen miktardan daha önemli. Şimdi yetişkinlerde veya daha büyük ergenlerde istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Mesela diyelim ki ben şimdi işte 22 tane lahmacun siparişi verebilirim. Ama bir çocuk bunu yapamaz. Çünkü ne böyle bir parası var, ne böyle bir geliri var, ne de bunu yapabilecek bir durum var. Dolayısıyla çocuklarda, özellikle ufak çocuklarda yani yemeğe ulaşmak zor olduğu için esas baktığımız şey kontrol kaybı oluyor. Şimdi bir de bu tabii yemek yerken, yemekten kastımız bir şekilde mesela bir önceki örneğimde olduğu gibi 20 tane lahmacun yemek şart değil. Mesela ne oluyor? Kişi yemek yemeye başlıyor. Şimdi ilk önce bir işte pilav yiyor, yanında bir köfte yiyor. Ondan sonra makarna yiyor. Makarnanın üstüne sosis koyuyor. Ondan sonra açıyor, oradan ekmeği alıyor. Ekmeğin arasında bir şey sürüyor. Onun üstüne tekrar zeytin yiyor. Onun üstüne peynir yiyor. Onun üstüne tatlı yiyor. Sonra tekrar dönüyor. Tekrar bir daha pilav yiyor. Pilavda üstüne bir tekrar sos koyuyor. Anlatabiliyor muyum? Yani yeme şekli böyle son derece takıntılı bir şekilde gidebiliyor. Burada artık doymayla falan alakası yok. Zaten genelde çok hızlı olduğu için şişiyor insan. Şiştiği zaman ancak, yani kusacak hale geldiği zaman çoğu bırakıyor. Burada alınan kalori yani 5000 kaloriye kadar çıkabilir bir atak sırasında.
Evet, yani çocuklarda ama her zaman yemeğe ulaşmak bu kadar kolay olmadığı için yenen miktardan çok önemli olan şey çocuğun bu kontrolünü kaybetme duygusu. Bir de çocuklarda sıklığın bu kadar yüksek olması şart değil. Yani mesela son 3 ay içerisinde ayda bir kere olması çocuklarda yetiyor. O yüzden de çocuklara tanı koymak yani birazcık daha kriterleri farklı olan bir durum. Şimdi anoreksiyada olduğu gibi bu bulimiyada da ve yani bu tıkınırcasına yemede de çocukların bazen soyut becerileri ve kendini ifade etme durumları yeterli olmadığı için bu hislerini iyi anlatamıyorlar veya gizlemek istiyorlar. Dolayısıyla işte bu bizim beklediğimiz sonrasında kötü hissediyorum, işte utanıyorum, kendimden tiksiniyorum gibi şeyleri söyleyemiyorlar. O yüzden de yeme miktarını da bazen doğru söylemiyorlar. Aileden bilgi almak o yüzden çok önemli. Mutlaka yan bilgilerle desteklemek lazım. Şimdi burada baktığımız zaman bu bulimia ile farklarından bir tanesinin kilo olduğunu söylemiştik. Çünkü bulimikler bir şekilde düzeltmeye çalıştığı için, yani kustuğu için veya egzersiz yaptığı için kiloları daha normale yakın. Bu sadece tıkınanların tabii daha kilolular ve obezler. Bir şekilde farklı bir tarafı da şu. Şimdi bulimia olanlar genellikle bu tıkınma durumunu ne zaman yaparlar? Rejim yapmaya çalıştıkları için. Aslında bulimiyalar biraz böyle başarısız anoreksiyalar gibi düşünebilirsiniz. Yani kişi kilo vermek istiyor ama iradesi yeterli olmadığı için aç kalıyor, aç kalıyor. Sonra bir yerden sonra artık dayanamıyor. Veya o arada başka bir sorun oluyor. İşte üzülüyor, mutsuz oluyor ve o sırada kendisini o olumsuzluk durumundan çıkmak veya açlıktan kurtulmak için tıkınmaya başlıyor. Şimdi bu tıkınırcasına yiyenlerde aslında olay ne? Daha kaotik, daha düzensiz. Birden pat diye başlayabiliyor adam. Dolayısıyla ikisi arasında böyle bir fark var. Şimdi bu tıkınırcasına yeme en sık görülen yeme bozukluğu. Erkek kız oranları daha yakın. Diğerleri gibi 10'a 1 değil. Erkeklerde %2 kadar, kızlarda %3,5-4 kadar görülüyor. Yani nadir görülen de bir sorun değil. Sebeplerine ve risk faktörlerine bakalım. Şimdi bu ergenliğin, yani geç ergenlikte yetişkinliğe doğru, genç yetişkinliğe doğru başlayan, daha çok o dönemde başlayan bir sorun. Çoğunda öncesinde bir diyet ve kilo verme hikayesi var. Bazı çalışmalara göre baktığımızda bu çok kısıtlayıcı diyetler, işte zayıf olma yönündeki baskı, kişinin kendisinin yaptığı veya dışarıdan hissettiği, vücuduyla ilgili o tatminsizlik hissi, duygusal yemek yeme, yani aç olduğu için değil, sorunları çözmek için yemek yeme, özgüven düşüklüğü, sosyal desteğin zayıflığı gibi risk faktörleri başlamasını belirleyen durumlar. Yani bunlar riski arttıran durumlar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bazen de depresif duygu durum, böyle aşırı kaygı gibi durumlarda bu tıkınma şeklinde yemeye başlatabilir. Genelde de diğer dürtüsel sorunlarla beraber, yani işte aynı zamanda kendine zarar verme davranışı, madde kullanımı, diğer tehlikeli hareketler, kumar oynama işte gibi bütün bu dürtü kontrol sorunları hepsi beraber görünme ihtimali daha fazla. Peki tedavisini nasıl yapıyoruz? Şimdi burada tedavi yaparken ilk önce yani psikolojik tedaviler üzerinden yine gidiyoruz. Burada bir şekilde ilaç tedavilerinin çok büyük bir yeri burada da yok. Tabii önemli olan noktalardan bir tanesi, bu insanların kilosu fazla olduğu için şunu bilmek lazım. Buradaki tedavinin amacı kiloyu azaltmak değildir. Yani kilo azalabilir bu psikolojik tedavi sonucunda ama esas hedef kişinin kilo vermesi değil. Bunu bilmek önemli çünkü eğer bu amaçla tedavi başlıyorsa kişi tabii hayal kırıklığına uğrayacaktır buna ulaşamadığı için. Şimdi ilk önce ilk verilen tedavideki bileşen ne? İlk önce kişinin durumu anlaması lazım. Her zaman olduğu gibi ilk iş anlama ve öğrenme. Yani bu sorun niçin yaşanıyor, nasıl artıyor, bu yeme neye hizmet ediyor? Bunu anlaması lazım kişinin ve tetikleyen durumları da bulması lazım. Ne zaman daha fazla yediğini, bunu neyin arttırdığını, ne zamandan kendisini daha iyi kontrol edebiliyor olduğunu, bunları öğrenmesi gerekiyor. Daha sonra bir şekilde kişinin bilişsel çarpıtmalarını, yani niçin dayanamıyor sıkıntıya, ne zamanlar dürtüselliği artıyor, bunu hangi yorum hataları yol açıyor, bunları bir şekilde bulması lazım. Bunlara odaklandıktan sonra ve kişi bu mantığı anladıktan sonra nasıl ortaya çıkıyor, nasıl devam ediyor, onu anladıktan sonra bir şekilde daha ayrıntılı tedavilere geçmek mümkün. Bunlar grup şeklinde de olabiliyor, bireysel olarak da olabiliyor. Genellikle yine bilişsel davranışçı terapi odaklı gidiliyor bunlarda da. Yani 16-20 seans civarında sürüyor. Aslında bazı durumlarda tabii daha da uzun sürebilir. Ve yani diyetle duygusal faktörlerin nasıl etkileştiği, bunların bir şekilde nasıl bu tıkınmaya yol açtığı, bunların bulunmasından sonra kişiye ayrıca bir de çeşitli tabii yeme ile ilgili öneriler veriliyor. Mesela burada önemli önerilerden bir tanesi aç kalmama. Aç kalmamak için uygun aralıklarla yemek yemek, arada ara öğünler yapmak. Bunlar önemli. Duygusal tetikleyicileri bulmak önemli. Çeşitli davranışsal deneylerle ve kişiyi buna açık kılan duygusal o zorlukları tetikleyecek şeylerle, bunlara yönelik yüzleştirmelerle yavaş yavaş kişinin direncinin artmasını sağlıyoruz. Bu olduktan sonra da kişi görüyor ki artık bu tıkınmaya yönelik ihtiyacı azalıyor. Tabii öyle olduğu zaman da yeme şeklinin değiştiğini görüyoruz. Burada kişinin mutlaka çok iyi bir şekilde kilosunu kontrol etmesi, aldığını, ne kadar alıyor, ne kadar kalori harcıyor, bunların hepsini not tutmasını istiyoruz. Farkındalık çok önemli. Farkındalık azaldığı zaman bir şekilde sorunlar tekrar artıyor ve geri gelme ihtimali de alıyor. Şimdi burada kişinin yani şu anda kilo verme hedefi olmadığını Bilmesi çok önemli. Tekrar bunu söylüyorum terapi sırasında. Çünkü bunu fark etmediği zaman ve bunu kabul etmediği zaman insanlar haklı olarak belki de kendileri açısından terapistlerle bir şekilde tartışmaya giriyorlar. Tedavide ilaç tedavilerinin, yani tek başına ilaç tedavisi olmaz. Bunda da yeme bozukluklarının hiçbirisinde olmaz. Burada ilaç tedavilerinin sadece eşlik eden durumları ve dürtüselliği azaltmak için kullanıyoruz.